Casino Hook'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Benjabet'te klasik bir meyve oyunu olan Netent'in Double Stacks oyununu oynayacağız. Klasik meyve slotlarının haricinde bu oyunda wild sembolleri ve free spin özellikleri de var. Hiç bekletmeden yüz otuz spin yapıyorum. <laughs> Başlar başlamaz Big Win geldi. Sanki bizi bekliyormuş gibi. Daha cümleye giremedim. Çok güzel, iki yüz elli liraya geçti. üç yüz lira. Çok güzel. Başlar başlamaz daha ilk spinden üç yüz T L kazanç verdi. Oyunla ilgili daha açıklama kısmına geçemedim. Oyunun isminin Double Stacks olmasının sebebi tek makarada gelen sembollerin rastgele ikili semboller haline gelerek bu şekilde kazanç vermeleri. Yani ilk iki sırada herhangi birisinde ikili hale gelmişse iki sembolden bile kazanç sağlamak mümkün. Toplam sekiz tane sembol var. Hepsi bilinen klasik meyve sembolleri, yedi rakamı, bar ve elmas sembolleri. En yüksek kazanç elmas sembolünde, sonrasında ise yedi rakamı ve bar sembolleri geliyor. Klasik beş sıra üç makara olan bu oyunda online kazanç sağlayabiliyoruz. on çizgide. on çizgide kazanç vermesi düşük gibi gözüküyor ancak daha önce oynadığımız Playson'un Fruits and Stars oyununda bu sayı beşti. O yüzden bu oyunda kazanma olasılığı daha yüksek gibi. Bir de scatter sembolleri var. En az üç tane yakalarsak beş free spin oyunu yakalıyoruz. dört scatter gelirse de on beş free spin oyunu kazanıyoruz. beş sembolde de otuz free spin. Free spin oyununda sıra halinde wild sembolleri geliyor ve kazanma olasılığımız çok daha yükseliyor. Bir de free spin oyunu sırasında yeniden scatter sembolleri yakalarsak artı free spinler kazanıyoruz. iki scatter'da iki free spin gibi mesela. Şimdiye kadar güzel gidiyor. Ha, iki tane scatter sembolü geldi. Üçüncü de geldi. Şahane. Ver dördüncü de on beş free spin yapalım. Çok güzel. Şu anda beş free spin kazandık arkadaşlar. Güzel böyle renkli cıvıl cıvıl bir free spin girişi var. Stack Wild özellikli. Çok güzel. Barlar, wild'lar. Çok güzel. Big win geldi. Başlar başlamaz. Zaten oyunun en başında da bir big win vermişti. beş yüz liranın üstüne çıktı. Mega win oldu. Çok güzel. altı yüz otuz lira mega win yakaladık. Daha başlar başlamaz. Bir scatter daha gelirse iki free spin kazanırız. Zillerden güzel bir kazanç yakaladık.
yüz yirmi lira. Güzel. altı katı. Toplam yedi yüz seksen lira oldu. yedi var. Karpuz var. Çok güzel. Bir big win daha geldi. Harika oldu. En üst sırada beşli sıra yedili var. Burası Big Win'in üstüne çıkar. Mega Win. Çok güzel. bin lirayı geçti. Süper Mega Win oldu. Harika oldu. bin dört yüz kırk lira tek elden kazanç aldık. Daha bir tane daha spinimiz var. Bir big win daha. <laughs> Dördüncü big win. Üst üste gelen dördüncü big win. Çok güzel oldu. Acayip kazandırdı oyun. dört yüz kırk lira da buradan. Hala bir tane daha spinimiz var. Scatter. Ver bir scatter'da iki free spin yakalayalım. yediler, wild'lar. Bir scatter geldi. Çok güzel iki spin buradan kazandık. Bir big win daha geldi. Çok güzel oldu. Beşinci big win. Bu beşinci oyundu. Beşinci big win arkadaşlar. dört yüz otuz lira da buradan geldi. Çok acayip bir kazanç oldu. Şu anda üç bin doksan lira kazanç var. Tek spinde. Ve şu anda iki spin daha geldiği için wild'lar, yediler. Harika bir big win daha. Altıncı big win. İnanın bu kadarını ben de beklemiyordum. Mega win oldu. En sondaki bar sembolleri de yedi gelseydi buradan çok efsane kazanç çıkardı. Süper mega win oldu. Çok güzel. Çok güzel. bin dört yüz otuz lira da buradan. Toplam dört bin beş yüz yirmi lira. Bir spinimiz daha var. üç sıra wild bar. <laughs> Bir big win daha geldi. Arkadaş inanılmaz. İnanılmaz. yedi el oynadık. yedi el üst üste big win verdi. Hepsinde big win. Mega win oldu. dört bin beş yüz yirmi lira zaten kazanmıştık. Burası da bin liranın üstüne çıktı. bin yüz altmış lira da buradan beş bin altı yüz seksen lira kazanç arkadaşlar. beş bin altı yüz seksen lira. Ne desem bilemiyorum. Çok efsane bir oyun oldu. Tek free spin oyununda beş bin altı yüz seksen lira kazanç yakaladık. yedi tane big win, super win, mega win arka arkaya geldi. Ben böyle bir kazanç hiç beklemiyordum. Şunu bir durduralım. Sen artık devam ettirmenin bir manası yok. iki bin lirayla başladık. yedi bin dört yüz yirmi lira kasamız oldu. Bu oyunu efsane oyunlarda liste başı ilan ediyorum. Oyunu da burada bırakıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.